Mısır denince akla firavunlar, mumyalar ve hazineler gelir. Aslında bazı yazıtları da bir o kadar ilginçtir. Bu sefer sizler ile Antik Mısır Ölüler Kitabı'nı inceleyeceğiz. Mısır Ölüler Kitabı, öbür dünyayı gezinmek için ölünün ruhunu yönlendirmeyi sağlayan büyü topluluğudur. Ünlü unvan esere batılı bilim adamları tarafından verildi. Gerçek başlık ile olarak tercüme edeyim. Mısır Hayat Kitabı'dır. Eser genellikle Eski Mısır İncili olarak da anılsa da bu böyle bir şey değildir. Ancak iki eser farklı zamanlarda yazılmış metinlerin en sonunda kitap biçiminde bir araya getirilmiş eski derlemeleri olma benzerliğini paylaşmaktadır. Ölüler Kitabı asla kodlanmadı ve çalışmanın iki kopyası tamamen aynı değildir. Ölümden sonra kendilerine yardımcı olacak bir tür el kitabı olarak satın almaya gücü yeten her birey için özel olarak oluşturuldu. Mısır bilimci Geraldine Pinch açıklıyor. Mısır Ölüler Kitabı eski Mısırlılar tarafından günden güne ilerleme büyüleri olarak bilinen metinler için türetilmiş bir terimdir. Ölüler Kitabı ilk kez Mısır bilimciler tarafından çevrildikten sonra eski Mısırlıların İncil'i olarak popüler hayal gücünde yer edinmiştir. Ölüler Kitabı Mısır dininin ana kutsal kitabı değildi. Seçkin ölülerin ruhlarının tam bir ölümden sonraki yaşamı elde etmesine ve sürdürmesine yardımcı olmak için oluşturulmuş bir dizi el kitabından sadece biriydi. Ölümden sonraki yaşam, yeryüzündeki yaşamın bir devamı olarak kabul edildi ve kişi dünyadaki yaşamının mükemmel bir yansıması olan bir cennet olan hakikat salonunda çeşitli zorluklar ve yargılardan geçtikten sonra ruh hakikat salonunda haklı kılındıktan da sonra Lili Gölü'nün üzerinden geçerek sazlık tarlasında dinlenmeye geçti. Ve burada kişinin hayatta kaybettiği her şeyi bulacak ve sonsuza dek tadını çıkarabilecekti. O cennete ulaşmak için nereye gideceğini, belirli tanrılara nasıl hitap edeceğini, belirli zamanlarda ne söyleyeceğini ve ölüler diyarında kendini nasıl sıkıştıracağını bilmek gerekiyordu. Bu nedenle bir ölümden sonraki kullanım kılavuzu diyebiliriz. 1842'de Alman Mısır bilimci Karl Richard Lepsius, eski mezar metinlerinden oluşan bir koleksiyon yayınladıktan sonra Mısır'ın maneviyat anlayışını dönüştürdü. Eski Mısır'da gün geçtikçe ilerleyen bölümler olarak bilinen Lepsius ona Ölüler Kitabı adını verdi.
200 bölümü ölümün gizemli dünyasındaki yolculuktaki denemeler, sevinçler ve korkular hakkındaki inançlara heyecan verici bir bakış açısı sunuyor. Her ne kadar bilim adamları yazıların büyülü içeriğini Lepsius'un yayınlanmasından önce biliyor olsalar da büyüleri dikkatlice sıralaması ve her birine bir bölüm numarası ataması bugün hala onları incelemek için kullanılan sistemdir. Ancak Ölüler Kitabı'nın tek tip bir versiyonu yoktur. Bulunan büyülerin birçok versiyonundan metinlerin yapısı tam olarak aynı değildir. Ancak Lepsius'un yayınının düzenlenmesi, bilim adamlarının bu eserleri daha tutarlı bir bütün olarak görmelerine yardımcı oldu. Papirüs rulolarının üzerinde, mumyalamada kullanılan bandajların üzerinde, mezarların üzerinde, lahitlerin ve ölülerin mezar eşyalarının üzerinde yazılı pasajlar bulundu. Başlangıçta Ölüler Kitabı'nın eski bölümleri piramit metinleri olarak bilinen cenaze yazıtlarından alınmıştı. Mezarların içinde bulunan metinlere bakalım beraber. Ölüler Kitabı'nın nasıl ve ne zaman derlendiği bir muammadır. Bilinen en eski örnek 13. Hanedan Kraliçesi Mentuhotep'in M.Ö. 1633 ve 1552'de lahitinde görülmüştür. Orta ve Yeni Krallıklar arasında Ölüler Kitabı'nın kullanımı artık firavunlar ile sınırlı değildi. Metnin bir versiyonunu üretmek veya elde etmek için yeterli paraya sahip olan herkesin öbür dünyaya sorunsuz geçiş yapma şansını arttırabileceği umuluyordu. Yeni Krallık'ta yaklaşık M.Ö. 1539 ve 1075 arası Ölüler Kitabı'na erişim daha yaygındı. Bazı kopyalar cömertçe resmedildi ve maliyetliydi. Diğerleri ölen kişinin adının kopyalarını kişiselleştirmek için doldurabileceği boş alanlarla daha toplu üretilmiş gibi görünüyor. Bununla birlikte metnin uzun evrimine rağmen hem korunması hem de asalet için işlevi aynı kaldı. Ölenlerin yeraltı dünyasından geçişini kolaylaştırmak, orada bekleyen çileler ve dehşetle yüzleşmeleri için onlara koruma sağlamak için kılavuz görevi gördü. Günümüzdeki Ölüler Kitabı anlayışına bakalım. Günümüzde Mısır'ın Ölüler Kitabı ismi verilen ve 200'e yakın baptan oluşan metinler, piramit duvarlarından, lahit üzerindeki kayıtlardan ve çeşitli papirüslerde bulunan yazıtların derlenip bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Günümüze kadar gelen ve Mısır'ın Ölüler Kitabı ismi verilen metinler, Antik Mısır'daki Osiris-Tot öğretisi anlayışı üzerine kurulmuş fakat öğretinin kısmen ilk günkü halinden uzaklaştığı Mısır'ın geç dönem hanedanları zamanına ait derlemelerdir.
Mısır'ın Ölüler Kitabı olarak isimlendirilen 3 farklı derleme söz konusudur. Bunlar Heliopolis, Teb, Saite derlemeleridir. Heliopolis derlemesine bakalım. Sakkara'daki piramitlerin dış duvarlarına, odalarına ve bazı lahitlerine işlenmiş hieroglif yazıtlardan derlenmiştir. 5. ve 6. hanedanlar dönemine aittir. 12. hanedanlar dönemine kadar bu derlemeler kullanılmıştır. Teb derlemesine bakalım. 18. hanedan 22. hanedana denk gelen papirüslere yazılmış ve lahitlere işlenmiş hieroglif yazıtlardan derlenmiştir. 22. hanedan döneminde son halini almıştır. Ve Saite derlemesine bakalım. 26. ve sonraki hanedanlar döneminde papirüs ve lahitler üzerine hieroglif, hieralik ve demotik karakterler kullanılarak yazılmıştır. Ölüler Kitabı'nın son biçimi olarak kabul edilmektedir. Mısır'ın Ölüler Kitabı en eskisi olan Heliopolis derlemesinin yazılışının M.Ö. 3500'lerden öncelerine ait olduğu tahmin edilmektedir. Bu derleme bu tarihten de çok daha eskilere ait metinlerden kopya edilmişlerdir. Bunu yapılan hatalardan anlayabilmekteyiz. Bu kopyalamayı yapanların ellerindeki orijinal metinlerin bazı cümlelerini okuyamadıkları anlaşılıyor. Çünkü yer yer kendi yorumlarını getirmişler ve okuyamadıkları yerlerle ilgili tahminler yürütmüşlerdir. Demek ki bu metinlerin oluşturulduğu dönemde ilk orijinallerinin bazı bölümleri okunamayacak derecede eskiydiler. Okuyabildikleri ama belki de anlayamadıkları bazı bölümlerle ilgili Mısırlı katiplerin yaptıkları yorumlar ise orijinal metinlerin ilk halinin bozulmasına neden olmuştur. Bunu çok doğal karşılamak gerekir çünkü ilk metinlerin en az 10-12 bin yıl öncesine ait olduğunu unutmamak gerekir. Eldeki tüm veriler göstermektedir ki orijinal metinler aradan geçen binlerce yılın ardından kuşaktan kuşağa geçişi sırasında yapılan kopyalama hatalarına maruz kalmıştır. Metinler mitolojik bir üsluba sahiptir. Burada bir ihtimali de göz ardı etmemek gerekir. Atlantisli Bilge Tot vasıtasıyla ilk kez Mısır'a gelen bu metinler belki de son derece açık bilgiler içermekteydi. Yani mitolojik anlatım üslubuna büründürülmemiş bir haldeydi. Eğer bu sav doğruysa o halde söz konusu metinlerin mitolojik bir üslupta kaleme alınması Mısırlı rahipler tarafından daha sonraki yıllarda gerçekleştirilmiştir ki bunu böyle olduğuna dair ezoterik bulgular mevcuttur.
Mısır ezoterik kültürü Mısırlı gibi düşünmeden çözülemez. Bu gizemlerle dolu dünyaya girmeden önce önemli bir ayrıntıya değinmek istiyorum. Sözünü ettiğimiz bu çevirilerin asla tam anlamıyla Antik Mısır kültürünün kavramlarını ve bu kavramlara yükledikleri anlamları sizlere tam olarak aktarabileceğimizi asla düşünmeyin. Böyle bir iddiada bulunmak Osiris ve Tot'un torunlarına büyük bir haksızlık olur. Düşünün ki bu metinlerin ilk başta Batı dünyasınca çözülmesi ve okunabilmesi gerekmekteydi. Çünkü uzun yıllar bu metinlerin grameri çözülememişti. Çözüldükten sonra da çevirinin ne kadar doğru yapılabildiği ayrı bir tartışma konusu olmuştur. Buna bir de Fransızca ve İngilizceden Türkçe'ye çeviri hatalarını kuşkusuz ki ilave etmek gerekir. Mesele bununla da bitmiyor. Bu metinler son derece kapalı sembolik bir dile sahiptir. Bu sembollerin ne anlama geldiğini ortaya çıkarabilmek için Mısır ezoterik geleneğini çok iyi anlamak ve anlamaktan da öte onların duygu ve düşüncelerini kendi içinizde yaşatabilmeniz gerekmektedir. Şunu kabul etmek gerekir ki Mısır ezoterik kültürüne ait sırları içinde barındıran sembolleri açmak sanıldığı kadar kolay değildir. Ama bir kez bir yerlerden başladınız mı göreceksiniz ki gerisi kendiliğinden gelecektir. Sırların bir gün açılacağı biliniyordu. Atlantisliler tarafından eğitilen Mısırlı rahipler daha sonraki yıllarda bu sırların bekçiliğini üstlendiler. Atlantis kökenli öğretinin merkezi de Mısır olmuş ve sırlar gizli mabetlerde saklanmıştı. Ancak şunu kesinlikle unutmamak gerekir. Tufan öncesine ait sırlar sonsuza dek saklı kalsınlar diye değil, zamanı geldiğinde ortaya çıksınlar diye buraya gizlenmişti. Bu sırların ebediyen gizli kalması istenseydi bunlar hiçbir şekilde üstü kapalı da olsa gelecek kuşaklara yazılarak aktarılamazdı. Aktarıldı ve yazıldıysa bir gün mutlaka anlaşılsın diye Mısırlı rahiplerce kaleme alınmış olmalıdır. İnsanlık evrensel lisanı ya da sembolizmi okumayı öğrenene kadar bu bilgelikte saklı kalmak zorundaydı ve saklı da kalmıştır çünkü anlaşılamamıştır. İşte bu duygu ve düşünceyle şimdi kökeni on binlerce yıl öncesine ait sırların hiç değilse bir kısmını gün ışığına çıkartmaya çalışıyoruz. Bunu yapabilmek için kendinizi ve o devrin Mısırlıları yerine koymanız şarttır. Çünkü Mısır ezoterik kültürü Mısırlı gibi düşünülmeden çözülemez. Ölülerin yolculuğuna bakalım.
Mezardaki cenaze töreninde Ölüler kitabından alıntılar bir rahip tarafından seslendirilirdi. Daha sonra ölüleri yolculuklarını hazırlamak için bir dizi ritüel geldi. Bunlar arasında lahit üzerindeki merhumun görüntüsüne ritüel aletlerinin uygulandığı ağzın açılması adı verilen ayin de vardı. Bu törenin cesedin duyularını yeniden harekete geçirdiğine inanılıyordu. Eski Mısırlılar için bu 9. bölümde ifade edildiği gibi umut anıydı. Gökteki ve yeryüzündeki her yolu açtım. Çünkü babam Osiris'in çok sevgili oğluyum. Ben asilim, ben bir ruhum, donanımlıyım. Ey tüm tanrılar ve ruhlar, benim için bir yol hazırlayın. Mısırlılar ölü kişinin güneş tanrısı Ra'nın yolunu izleyerek bir yeraltı yolculuğuna çıkacağına inanıyorlardı. Batıda batan güneş birlikte kaybolan Ra, doğudaki başlangıç noktasına dönmek için bir teknede dünyanın altından geçti. Bu yolculuk sırasında Ra'nın teknesindeki merhum, yeni hayatlarına giden yolu engelleyen vahşi yaratıklarla yüzleşmek zorunda kalacaktı. Bunlardan en korkunç olanı Ra'nın teknesini durdurmaya ve dünyaya kaos getirmeye niyetli bir yılan olan Apep'ti. Apep, Ra'yı her gece tehdit ederdi. Ölen kişi bu korkunç yaratıkla yüz yüze gelirse Ölüler kitabının 7. bölümünden yardım talep etmek için hazırdı. Senin için hareketsiz olmayacağım. Senin için zayıf olmayacağım. Zehrin üyelerime girmeyecek. Çünkü üyelerim Atum üyeleridir. Diğer büyüler ve yanlış kanılara bakalım beraber. Bununla birlikte hakikat salonuna varış ile cennete giden tekne yolculuğu arasında ruhun yapabileceği epeyce kayma vardı. Ölüler kitabı her türlü durum için büyü içerir. Ancak her birinin bu kıvrımlardan ve dönüşlerden sağ çıkacağı garanti edilmemiş gibi görünmektedir. Mısır'ın uzun bir tarihi var ve her kültürde olduğu gibi inançlar zamanla değişti. Eski haline döndü ve yeniden değişti. Yukarıda anlatılan her ayrıntı Mısır tarihinin her döneminin vizyonunda yer almadı. Bazı dönemlerde değişiklikler önemsizken diğerlerinde ölümden sonraki yaşam cennete doğru sadece geçici olan tehlikeli bir yolculuk olarak görülüyor. Kültürün bazı noktalarında ruh Osiris tarafından haklı çıkarıldıktan sonra cennete giden yol çok açıktı. Bu durumlarda ruhun hayatta kalması ve cennete ulaşması için büyülere ihtiyacı vardı. Kitapta yer alan büyüler arasında kaçmaya gelecek bir timsahı kovmak için, bir yılanı sürmek için, ölüler diyarında bir yılan tarafından yenmediği için, bir daha ölmemek için gibi başlıklar bulunmaktadır. Ölüler diyarında ilahi bir şahine dönüştürüldüğü için, Bir lotusa dönüştürüldüğü için, bir zümrüdüne dönüştürüldüğü için ve benzeri dönüşümün büyüleri televizyon ve film prodüksiyonlarında kitaba yapılan popüler atıflar yoluyla bilinir hale geldi. Bu da Ölüler kitabının eski Mısırlıların bir zamanlar mistik ayinler için kullandıkları bir tür sihirli Harry Potter türü çalışma olduğu yanlış anlaşılmasına neden oldu. Mısır Ölüler Kitabı da Tibet Ölüler Kitabı gibi bir şey değildir. Ancak bu iki eser de genellikle eşittir. Tibet Ölüler Kitabı gerçek adı Bardo Thodol, işitme yoluyla büyük kurtuluş anlamı taşır. Ölmekte olan ve yakın zamanda ölmüş bir kişiye okunacak metinlerin bir koleksiyonudur ve ruhun neler olduğunu adım adım bilmesini sağlar. Mısır eserleriyle paylaştığı benzerlik, ruhun rahatlaması ve onu bedenden çıkarıp öbür dünyaya götürme amaçlanmasıdır. Tibet Ölüler Kitabı elbette tamamen farklı bir kozmoloji ve inanç sistemiyle ilgilenir. Ancak en önemli fark yaşayanlar tarafından ölülere okunacak şekilde tasarlanmış olmasıdır. Ölülerin kendilerine okuması için bir el kitabı değildir. Her iki eser de ya onların aydınlanmış bilginin anahtarı olduğuna inananların ya da şeytanın kaçınılması gereken eserlerinin dikkatini çeken Ölüler Kitabı etiketlerinden müzdariptir. Her iki kitap da ölümü daha iyi yönetebilir bir deneyim haline getirmek için tasarlanmış kültürel yapılardır. Ölüler kitabındaki büyüler, metinler hangi dönemde yazılmış veya toplanmış olursa olsun, kişinin ölümünden sonra varlığını sürdürmesi vaat ediyordur. Tıpkı hayatta olduğu gibi denemeler de vardı ve yolda kaçınılması gereken alanlar ve deneyimler. Ancak sonunda ruh iyi ve erdemli bir yaşam sürdüğü için ödüllendirilmeyi bekleyebilirdi. Hayatta geride kalanlar için büyüler günümüzdeki insanların burçları okuma şekliyle yorumlanacaktı. Burçlar bir kişinin kötü yanlarını vurgulamak için yazılmadığı gibi kişinin kendisi hakkında kötü hissetmesi için de okunmaz. Aynı şekilde büyüler hala yaşayan birinin onları okuyabilmesi, öbür dünyadaki sevdiklerini düşünebilmesi ve sazlık tarlasına güvenli bir şekilde girdiklerinden emin olabilmesi için inşa edilmiştir. Öbür dünyadaki ödüllere bakalım Ölüler kitabındaki. Doğrusu ise cennete giden yol şimdi açılmış olacaktı. Erdemli olanlar Aaron'un sazlık tarlalarını dört gözle bekleyebilirdi. Geride bıraktıkları dünyadan farklı olarak ölülerin bu mutlu diyarı nehirler, dağlar ve arpanın 5 arpana kadar büyüyebileceği yemyeşil bereketli tarlalarla doluydu.
Bununla birlikte yalnızca ruhani bir cennet değildi. Fiziksel ödüller de vardı. Ölüler kitabının 110. bölümünde açıklandığı üzere kişi öbür dünyaya geçtikten sonra bedensel ihtiyaçlar ve zevkler terk edilmemiştir. Hayatın zevklerinin çoğu yemek yemek, içmek ve çiftleşmek hayatta olduğu gibi orada da vardı. Ölülerin de emek vermesi bekleniyordu. Mahsul ekme ve biçme. Aura'daki ölümden sonraki yaşamın bir parçası olarak dahil edildi. Ancak erdemli ölüler artık onlara yardım etmek için bir hizmetkar ordusuna güvenebileceklerinden çalışmak o kadar da zor değildi. Bunlar şaptilerdi. Diğer mezar armağanları arasında kendileriyle birlikte gömülen heykeller. Ölüler auraya geçtikten sonra sihrin bu heykelleri hizmetçilere dönüştürülebileceğine inanılıyordu. Her şapti heykelciğinin kolları çaprazlanmış ve tarım aletlerini tutuyordu. Her birinin alt kısımlarında Ölüler kitabından bir bölüm yazılıydı. Fiziksel ve ruhsal kurtuluşa yapılan vurgu, bedenin yok edilmesinden rahatsız olan bir toplumun endişelerini yansıtır. Bununla birlikte Ölüler kitabı boyunca ölülerin metni doğru kullanılırsa bekleyebilecekleri ödül kendinden emin bir şekilde ileri sürülmüştür. Antik Mısır birçok eseri ve ölümden sonra yaşam hakkındaki sırları ile bizleri halen kendisine çekmektedir. Ölüler kitabı ise tüm sırları ile önümüze serilmiştir. Videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın.